Alabilirsek avantajlı oluruz. Ulan
Burada lan burada adam var.
burada adam olabilir de benim araba düştü çukura, ben adamlara göstermeyeyim diyecektim. Adam var hatta.
Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Çık çık çık, araba çık, araba çık.
Önünde mi?
Ya abi hep arabanın suçu ya.
Nerede lan?
Adam evdedir muhtemelen.
Nerede adam?
Aa, solumda solumda benim. Allah'ım bu ne ya.
Sen mi kullanıyorsun arabayı?
FPS de güzel oluyor da hayır. Şu an sen bana mı bakıyorsun?
Evet.
AFK'da yok gibi de dur şuradan bakalım. Bakalım diyorum da devamlı uzağa doğru gidiyorum. Neyse şurayı lootlayak gidek ya. Ezileceksin şimdi. Allah'ım ya. Bak şurada da adam var gibi duruyor. Şurada. İşaretimin üstündeki evlerde lan gel. Gel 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 eve gir, eve gir. Aa evde burada adam var, burada adam var. Hemen evin arkasında.
Evin arkasında karşıda da var. Karşıdan yedim ben. Hemen burada adam.
Ben kaçıyorum Asım. Hem üstümde sürünmeye gayet uygun. Dağın haritanın renklerine uygun kıyafeti. Şu sağ ilerideki evlerde kesin adam var derken aynen. Yat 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 yat. Bak bisikleti nasıl kamufle ettim kendimi. O adam nasıl ölmedi mesela? Adamın burnunun dibindeyim. Ulan kendimi sisledim ya. Ben gene kendimi sisledim. <laughs> Adam şimdi
Gördüm onu.
ben görmedim. Adam arabasına gidecek de.
İçeride içeride önündeki evin içinde bak gördüm.
Tamam. Ben şu şekil yaparsam. O beni görmez. Benim de canım gitmez herhalde. De sisi düzgün atabilseydim arabaya koşacaktım da. Görebil...
Ha geldi.
Ulan gene... Bak arabanın altında dönen şaftı görüyor musun? Ben gaza bastıkça dönüyor. Bak bir de egzoz titriyor.
Bana biraz garip geliyor ya. Şey olarak yani egzoza bakayım.
Egzoz titriyor bak gaza basınca. Hı hı.
Kaysan.
O ateş de edebiliyorum lan tabancayla bak.
Ha,
Ama shift'e basınca kolum uzayıp kısalıyor lan.
vallahi. Şey, bir tane çanta var. Onu şey yapınca uçak seni alıyor, biliyor musun?
Hı hı. Araba geliyor. Köprüden bu tarafa.
Atlayalım. Nerede?
Gördün mü? Daha doğru çıkıyor. Durdu adam. Bir araba daha geliyor.
İyi, bekle.
Ya çok rahat vurabilirmişim o gideni var ya.
Nereye gidiyor?
Adam o ATV ile geliyormuş.
Nerede o adam?
İşaretim de şu an. Ama silah 2 saat, silahım tekli moddaydı. 2 saat şeye çevirmeye çalıştım. O adamın arkadaşı muhtemelen.
Onlar.
Çabuk. Bin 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 lan. Bin. Şuranın ilerisinde bekleyelim. İzleyeceğim lan.
Evet.
Ben
Mesela burada Kar 98 çok hareketliydi. MK falan olsaydı daha iyi olurdu. Bu arada bu arkamdan
tamam kes. Geliyor tekrar. Geliyor geliyor. Dikkat et geliyor. Pompalım var.
evet,
Ona gösterme, o gelsin buraya.
evet,
Ben ayağa bile kalkamıyorum şu an.
düştü.
Biri daha var. Arkadaşını vur. Arkadaşı gitmedi. Durdu orada.
Şunu çekiyorum.
Çek çek. Arkadaşı tam o ileride. Ya durdu şurada. Bir tane vurdum. Tam ya işaret atamıyorum ki. Ya şu kamyona girdiğim güne lanet olsun. Çık şu kamyondan çık.
Bekle. Vurdum. Kes.
O da gittiyse çok iyiyiz. Ama daha o biraz önceki adamlar mı? Ben tekrar araba, o biraz önceki geliyor ATV ile.
Araba mı?
Vur onu, vur vur vur. Abi adam çok açıkta, nasıl vuramadık ya? Durdu. Duracak.
Durdu durdu. Keseriz keseriz. Nerede bu?
Yerini bilmiyoruz. Dikkat et. Atlamış, arabadan atlamış.
Düşmüş yere yatıyor. Ölmüş ölmüş.
Ölmüş mü? Arabadan mı atlamış salak? Hayır o değil, o biraz önce. Aa salak arabadan atlayıp ölmüş.
Hayır hayır oğlum bak yatıyor yerde.
<laughs> O bence bize yazar.
Burada bak şurada galiba adam var.
Onun kili bize yazar ha.
Biraz burada Bunda namlu var.
Lan!
Sıkıyor. Hasar mı yedin?
Evet.
Nereden yiyor? Nereden?
Lan!
Nereden vuruyor?
Bilmiyorum ki.
Allah!
Lan nereden vuruyor bu herif?
Yanıma gelebiliyor musun? Öldü mü?
Nereden vuruyor bu ya?
Abi.
Adam senin tırmandığın dağdaymış ya.
Abi.
Ne?
Telefonumu versene.
Spreyi bir anda diğerine çevirmeye çalıştım da kontrolü çok sağlayamadım.
Benim bir tek ayağım gözüküyormuş biliyor musun? Bak ayağıma bir tane vuruyor. Sonra ben korkunca tam adamın önüne gidip yatmışım. Tam adamın gördüğü yere.
Ya alan birkaç santim geride olsa rahat.
Hemen cam bas. Bir,
HS atabilirsem direkt iyi olur.
çok rahat çekersin. Aynen.
Nasıl?
Nasıl gitmedi abi? O kafadandı ya. Adam birden kayboldu şimdi de. Bir tane daha yedi aslında. O bayıldı mı? Ah be. Helal.
Abi, yukarı gitti adam.
Can çok vuruyor lan.
Yok.
Koş düz düz koş, yapacak bir şey yok şu an.
Yok değil mi? Evet.
Ay, sol üstümde adam var. Aa, ilerinde adam.
Evet.
Onu vur şu an ya. Arkadaşı da var. O arkadaşı hemen ağacın arkasında.
Lan nerede diğeri?
Allah.
Yanda adam var. Bir araba var. Uzaklaş ondan.
Çukura düşme.
Arkamdalar.
Gel gel.
Not talk about family when family's all that we got. Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be there for the last ride.
Gel gel gel. Sen nereye gidiyorsun?
Beni takip ediyorlar.
Geleyim mi?
Gel gel.
Abi bana doğru gelseydin güzel güzel ev bulmuştum ya.
Allah. Ben galiba mefta
Aa, dönüyorum ben.
Gelme gelme kişiler.
Hadi Toros.
Lan bıraktılar beni.
Nasıl bıraktı?
Sana geliyorlar galiba. Ezmişler. 500 dolar. İki araba kötü oldu ya. Tek olsak birimiz lirayla falan atardı. Bu olan da bu olmuş ya.
İşte durduğum yerde adam olma ihtimali var. Yer alamıyoruz bir türlü. Şu senin araban mı yoksa?
Yok değil.
Oğlum adamlar tam ya önümdeymiş, hiç görmemişim lan.